Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Karşınıza süper bir haberle çıkıyorum. Evet, haber ne? Önümüzdeki dönem YouTube'da, yanlış duymadınız. YouTube'da neler yapacağımı program olarak nasıl başlayacağımızı, nasıl ilerleyeceğimizi sizlere açıklamak ve detaylarını paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak şunu söyleyelim. Yeni dönem ne zaman başlıyor? Yeni dönem hemen TYT, AYT sonrasındaki pazartesi günü başlıyor. Bunun programını tabii ki de önümüzdeki günlerde yeni bir videoyla, detaylarıyla birlikte, hani hangi gün hangi video yayınlanacak detaylarıyla birlikte paylaşacağım. Ha, şunu söyleyeyim, videolarla ilgili olarak videoların tamamı hazır arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Hiçbir şekilde gününden saatinden sapmayacak. Ne TYT kampımızda ne de ardından, hemen ardından başlayacak olan AYT kampında bir şaşma olmayacak. Hepsinin günü saati belli olacak. Çünkü videolarımız hazır. Hepsi hazır. Ve bir sürpriz daha. Hepsinin arkadaşlar PDF'si olacak. El emeği göz nurudur. Benim yazımdır. Yani onu da söyleyeyim. El emeği göz nurudur. Benim yazımdır. Videonun açıklama kısmından PDF linkini görebileceksin. Basacaksın. Ondan sonra da bir güzel ders notunu, yani çıktısını alabilirsin. Başka türlü kullanabilirsin. Ondan sonra da videonu izleyebilirsin. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Ücretsiz bir şekilde, altını çiziyorum, üstünü boyuyorum. Ücretsiz bir şekilde paylaşılacak. Bu bence güzel haber. Ha, şöyle bir şey. Kimi arkadaşım da diyor ki hocam ben PDF ile uğraşmak istemiyorum. Bunun kitabı var mı? Arkadaşlar isteyen için TYT ve AYT kampının kitapları da olacak. Bu da ayrı bir bomba. Çünkü bazen hani arkadaşlarınızdan gelen hani değerlendirmeleri dile getirmek gerekiyor. Mesela diyor ki bir arkadaşınız, efendim diyor ki bütün PDF'leri çıkarttığımız zaman zaten kitaptan pahalı oluyor. Onun yerine şunun kitabını yapsaydınız da onu alsaydık diyorlar ve haklılar da. Ben bu seçeneği de sunuyorum. Onlar bana yani daha sonra nasıl yapılacağını anlatacağım, nasıl ulaşılacağını anlatacağım. Hani benim sonuçta bir mail adresim var. umutoncul@gmail.com, burada çaktırmadan söyleyelim. Oraya yazarsınız. Ben de yani nasıl ilerleyeceğimizi size kitapla ilgili olarak yani ayarlarım, değerlendiririz, nasıl yapacağımıza karar veririz. Şimdi ama tekrar vurgu yapmak istiyorum. Her videonun ücretsiz PDF'si arkadaşlar videonun açıklama kısmında link olacak. Linke basacaksın ve PDF'yi indireceksin veya görüntüleyeceksin. Bu tamamen ücretsiz olacak. Videolarda %100 uyumlu olacak. Yani yüzlerce video var arkadaşlar şu anda. Hepsi hazır. Önümüzdeki günlerde de programını yayınlayacağım. Yeni döneme acayip şekilde, bomba şekilde Umut hocanızla hazır bir şekilde gireceksiniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.